Efsanelerin Savaşı'nda 67. gün başlıyor. Oyun tarihini değiştiren 100 efsane. Çark dönüyor, her gün biri eleniyor. Peki zirvede hangisi kalacak? Efsanelerin Savaşı'nda en son elenen oyun Castlevania Symphony of the Night olmuş. Bakalım yeni günde hangi oyun elenecek? Çarkımız hazır. Bakalım 2 Aralık'ın eleneni hangi oyun oluyor? Bugünün eleneni Halo 2 oldu. 2004 yılında çıkan Halo 2, konsol FPS tasarımını kökten değiştiren bir dönüm noktası. Çift silah kullanma sistemi ve ikonik Master Chief Arbiter anlatısıyla zaten güçlüydü ama oyunu tarihe yazan şey Xbox Live'in patlaması oldu. Konsollarda online çok oyunculu deneyimi ana akıma taşıyan, eşleştirme sistemlerini standartlaştıran Halo 2, bugün oynadığımız birçok FPS'in gittiği yolu açan oyundu. Ancak Efsanelerin Savaşı'nda zirveyi göremedi. Çark yarın tekrar dönecek. Bakalım kim elenecek? Daha fazla konsept video için sayfayı takip etmeyi unutma.